Arka kapak yazısı Bahaettin KARAKOÇ. Goncagül kızımın şiirleri düşünce ağırlıklı, kısa soluklu minyatür şiirlerdir. Resim sanatında Japon estampları ne ise işte o konumda hemen çarpan şiirler, sırtını resme, özünü felsefeye, sesini lirizme yaslayan şiirler. Çalma, çarpma yok, taklidi değil, kendi öz kaynağının suyu, kendi damıttıkları. Yeter mi bu kadarı? Bana kalırsa yetmez. Akmayan su yosun bağlar, kir tutar. Şairler de suya benzerler. Aynı çizgide sayarlarsa oracıkta tükenirler. Ama daima derinleşerek yataklarına yerleşirler, seferleri ve seyranları, sonsuzlukları kucaklarsa, işte o zaman şairler sıradanlıktan kurtulurlar. Ayar isimli kitabımdan Leyla şiirim. Leyla, sen benim kapılarımdan geçtin ya, güneş avluma küstü. Sessizce saçlarını örüyorum şimdi zindanlarımın her akşamüstü. Leyla, sen benim yollarımdan gittin ya, fuadım masivalarını döktü. Kokunu ısmarladım rüzgarlara, uykusuz kervanlarım harami çöllere çöktü. Leyla, sen benim bahçelerimden yittin ya, güle firak, bülbüle figan düştü. Cümle çeşit karlar yağdı dağlarıma, yapraklarımı sarı sıtmalar tuttu. İsmin yazan ağaçlarımı fırtınalar nahak söktü. Tülleniyor gözümde yağmurlar, rutubetleniyor taş aynalardan bakan eski evlere saklanmış odalar, duvarlar. Leyla, Leyla sen böyle ettin ya, yıkık değirmendeki baykuş öttü. Yıldızlar gücendi güneşe, aya, toprak Leyli alıp koynuna, Kays'ın gözlerini örttü.